Uluslararası İslami Davet Vakfımız geçen sene dokuzuncu ayın on altısı iki bin yirmi dörtte kuruldu. otuz altı kişilik seçkin bir kurucu heyetimiz var. Şu anda Ümraniye'deki merkezimizde faaliyet göstermektedir. Beraber çalışmaya karar verdiğimiz Hacı Ahmet Ünal Vakfı'nın yerinde de çalışmalar yaptık. Şu anda da Ümraniye'deki bir vakfın yerini birlikte kullanıyoruz. Kurucular Kurulumuz elli arkadaştan oluşuyor. Buna ilaveten başka kurullarımız da var. Yönetim kurulumuz on bir kişiden teşekkül etti. Denetim kurulumuz beş kişiden, disiplin kurulumuz üç kişi, tahkim kurulumuz altı kişi, istişare kurulumuz yirmi yedi kişi, yüksek istişare kurulumuz on beş kişi, danışma kurulumuz on üç kişi olmak üzere toplam seksen kişilik bir kadroyla vakfımızı götürüyoruz. Vakfımızın gayesi tarif edildiği birinci maddesi ümmetin birliğine çalışmaktır. on üç maddeden oluşan gayemiz evrak üzerinde sabit hale getirildi ama diğerleri de bunu takviye edecek şekilde. Vakfımızın ilkeleri belirlendi, yazılı şekle getirildi. dokuz maddede şekillendi. Birinci madde, hiç kimsenin aleyhinde konuşmamaya söz vermek. Vakfımızın üyeleri böyle yapacaklar. Vakfımızın üyelerinin vasıfları tarif edildi. dokuz maddeden oluşmaktadır. Üyelerimiz İslami daveti önemseyen, bilen, yaşayan, başkalarına da anlatan arkadaşlardan teşekkül ediyor. Vakfımızın üyelerinin vazifeleri de tarif edildi. Bu da dokuz maddeden oluşuyor. Hem kendisi, hem yakın çevresi, ailesi, hem ulaşabildiği ülkemiz içinde ve ülkemiz dışında her yerde İslami daveti temsil edecek ve davet görevini bir numaralı görev olarak bilecek ve bunları yapacak diye tarif ediyoruz. Yeni üyeleri de bulacak diye tarif ediyoruz. Bu dokuz maddeden oluşan toplam dört yazılı evrakımız da kırk maddeden oluşan bir amacımız mevcuttur. Bir de baş danışmanımız vardır vakfımızda. Vakfımızın hazırladığı projeler arasında bir numara davet okulu açmaktır. Davet okulunu hem bir sınıf ortamında yapacak hem de online yaparak e, ülkenin her yerinden, hatta yurt dışından katılmaları da e, sağlayacak. Davet okulu onuncu ayın birinde başlayacak şekilde hazırlıklarını tamamladı.
İkinci bir projemiz girişimci okulu açmak. Aramızda otuz kadar iş adamı var. Bu iş adamlarının tecrübelerini genç girişimcilere aktaracak şekilde bir okulda planlıyoruz. Üçüncü projemiz düşüncede gelişim ve değişim okulu olacak. Doğru düşünmeyi öğreten bir eğitim şekli e, projelendiriyoruz. Dördüncü projemiz aile danışmanlığı okulu olacak. Aile kurmuş olanların daha iyi yönetmesi için neler olabilir? Aile kurmamış olanların kurması nasıl olabilir? Anlatan, evvelden anlatan, hazırlık anlamına gelen bir aile danışmanlığı okulu olacak. Aramızda bu konuda danışman arkadaşlarımız da mevcut. Beşinci projesi Ar-Ge'si olacak bu vakıfın. Araştırma Geliştirme Bölümü olacak. Şimdiden Ar-Ge'sinde birçok proje var. Birçok da teklif edilen var. Vakfımızın altıncı projesi Bilgi Bankası kuracak. Bu Bilgi Bankası'nda kendi ülkemizin sınırları içinde hangi İslami teşkilat, dernek, vakıf, cemaat ne iş yapıyor? Sahih bilgileri toplayarak Bilgi Bankası'nda bütün Türkiye'deki İslami çalışmaların dini boyutunu, iktisadi boyutunu, sosyal boyutunu ve siyasi boyutunu Bilgi Bankası'nda toplayarak Müslüman milletimizin istifadesine sunacak sonuçlar çıkarmak istiyor. Vakfımızın bir projesi de Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinin Hazretleri hakkında araştırma merkezi kurmak. Türkiye'deki Nakşiler, Kadiriler, Sühreverdiler, Kübrevi ve çeşitli tarikatlara mensup olanların yakın geçmişteki piri Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri'dir. O bakımdan Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri ile alakalı araştırma merkezi kurmamız bütün bu cemaatleri ilgilendirmektedir. Önemsiyoruz ve bunun için de görevli arkadaşımız çalışmaya başladı. Sekizinci projemiz Hacı Bektaş Veli yolunun araştırılması diye bir projemiz var. Burada da Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ni sevenler ve efendim yolunun nasıl olduğunu öğrenmek isteyenlere ışık tutmak istiyoruz. Dokuzuncu projemiz Türkiye ve Suriye gençliğinin entegrasyonunu çalışan bir projemiz daha var. Onuncu projemiz S T K'larda verimlilik ve S T K'ların önemi konuda bir projemiz var. Bu projelere devam ediyoruz. Aylık davetin önemi konulu konferanslarımızın her ay bir tane oluyor. Bu konuda konferansçılar tespit ettik. Daha çok kurucularımız arasından bunu yapıyoruz. Bu davet okulu ve diğer okullar için de hocalar tespit ettik. Ee, hazır olan hocalarımız sırasıyla bu okullarda derslerini verecekler. Konunun ehli insanlar.
on beş günde bir yönetim ve denetim kurulu beraber toplanıyoruz. Haftada bir de tanışma ve istişare toplantısı yapıyoruz. Her ikisi de kahvaltılı. Kitap okumaya önem veriyoruz. Kurullarımızdaki insanlar kitap okuyorlar. Her ay bir kitap dağıtıyoruz ve bunun okunmasını istiyoruz. Vazife veriyoruz. Ayrıca bünyemizde bulunan on tane yazar arkadaşımızın kitaplarını da vakfa hibe ediyorlar. Vakıf bu hibe kitapları da dağıtıyor. E, parayla almak isteyenlere de satıyor. Üniversite öğrencileri ile ilgili bir birimimiz var. E, çok sayıda üniversite öğrencisine de burs veriyoruz. Şu anda işbirliği yaparak çalıştığımız dernek sayısı on beştir. Bunu otuza çıkartmaya çalışıyoruz. İşbirliği içinde çalışacağımız vakıf sayısı dokuzdur. Bunu da yirmiye çıkartmaya çalışıyoruz. Şu anda iktisadi kuruluşumuz iki şirket vardır. Bunu da ona çıkarmaya çalışıyoruz. Böylece amacımız otuz dernek, yirmi vakıf, on şirket, altmış birim, altmış kurumsal üye beraber çalışmak istiyoruz. Bunu amaçladık. En kısa zamanda beş bin üyeye ulaşma hedefimiz vardır. Sosyal medya çalışmalarımız da başlamıştır. Sosyal medya çalışmalarımızın içinde Davet T V kurulmuştur. Davet T V'de davetle ilgili birçok mensubumuzun videoları, hazır videoları yayınlanacaktır. Dört çeşit üyeliğimiz var. Asıl üye, gönüllü üye, kurumsal üye ve onursal üye. Yabancı uyruklu Müslümanları, daveti önemseyenleri onursal üye yapıyoruz. Dernekleri, vakıfları, şirketleri, cemaatleri kurumsal üye yapıyoruz. Halkımızın her birisini gönüllü üye yapabiliriz. Açık kapı. Daveti önemseyen arkadaşları da asıl üye yapıyoruz. Kurumsal üyelerimizle ilgili iktisadi şartları da göz önüne alarak yapılmış ciddi projelerimiz var. Kurumsal üyelerimizle yapacağımız çalışmanın Türkiye'nin tamamına yayılmasını istiyoruz. Vakfımızın amacı ümmetin birliğine çalışmak ve daveti öne çıkarmak olduğundan imkanlar nispetinde seksen bir vilayette ve büyük on dokuz ilçede şube açmak istiyoruz. Yurt içinde yüz şubemiz olmasını amaçladık. Yurt dışında da şubelerimiz olabilir. Vakfımız birkaç tane de iktisadi teşekkül oluşturmayı projelendiriyor. Oralardan gelir elde ederek vakfımızın faaliyetlerini finanse etmek istiyor. Çünkü biz bu vakfa ve beraber çalıştığımız vakıflara, derneğe ve beraber çalıştığımız derneklere Gayrimeşru paraları almıyoruz. Ee, tamamen meşru çizgide hareket edeceğimizi tüzüğümüze yazdık. Kamu yararına vakıf olmak istiyoruz. Bunun için de çalışıyoruz. iki milyar Müslümanın birliğini amaçlıyoruz. altı milyar ümmeti davete de daveti götür-, götürmeyi önemsiyoruz. Çalışmalarımızı bu çerçevede, bu büyük çerçevede düşünüyor ve yapıyoruz. Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyetler diliyoruz.